Kahve sevenler bu tarife bayılacak. Yazın serin serin yenecek tatlılardan biridir parfe. Ve sizlerle kahveli parfenin tarifini paylaşmak istiyorum. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ve hemen malzemeleri sayıyorum. 1,5 su bardağı süt, 2 krem şanti, yarım su bardağı ceviz, fındık da olabilir, 1 paket petibör, 1 yemek kaşığı granül kahve, bir de sos kullanabilirsiniz. Üzerine bitter çikolata eritip süsleyebilirsiniz. Uygun bir kap alıyorum. Sütleri ve kahveyi ekliyorum. Krem şantiyi de ekleyip çırpıyorum. Koyulaşana kadar çırptım. Şimdi içerisine petibörleri kırarak ekliyorum. Bisküvileri ekleyip karıştırırken çikolataları da ekliyorum. Cevizleri de. Bütün malzemeleri karıştırıyorum. Malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra streç film kapladığım kabıma hepsini döküyorum. Ve şöyle bir düzelttikten sonra streçle kaplayıp buzluğa götürüyorum. En aşağı 4-5 saat buzlukta donması gerekiyor. 4 saat sonra çıkarttım buzluktan parfeyi ve artık servis yapabiliriz. Hem soğuk soğuk hem çok pratik hem de çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.